Bismillah. Bulugul Meram adlı eserin şerhinin Türkçe tercümesi olan Selamet Yolları'nda okumaya devam ediyoruz. Hafız İbn Hacer el-Eskalani rahmetullahi aleyh'in kaleme aldığı bu eserde namaz kitabında Babu sıfatü salat, yani namazın nasıl kılınacağı hakkındaki bir bab olarak okumaya devam ediyoruz. 341 nolu hadis-i şerif Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh'tan. An Sa'd İbn Ebi Vakkas radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yeteavvezu bihinne duburu küllü salatin. Her namazın arkasında Allah'a bir takım kelimelerle sığınır, teavvuz eder, sığınırdı. Bu da şu şekilde: Allahümme inni euzu bike, Allah'ım sana sığınırım, minel buhul, cimrilikten sana sığınırım. Ve euzu bike minel cubun, korkaklıktan sana sığınırım. Ve euzu bike min en uraddu ila erzelül umur, ömrün rezilliğine, yani bunamaktan sana sığınırım. Ve euzu bike min fitneti dünya, dünyanın fitnesinden sana sığınırım. Ve euzu bike min azabil kabir, kabir azabından sana sığınırım. Revahul Buhari. 341 nolu hadisi bir daha okuyoruz. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her namazın ardında şu kelimelerle Allah'a sığınıyordu. Allahümme inni euzubike minel buhl ve euzubike minel cubun ve euzubike min en uraddu ila erzelil ömür, ömrün rezilliğinden, yani bunaklıktan sana sığınırım. Ve euzubike min fitneti dünya, dünyanın fitnesinden sana sığınırım. Ve euzubike min azabil kabir, ve kabir azabından da sana sığınırım. Bu hadisi Buhari rivayet etmiştir. Gerek bu hadiste gerekse yukarıdakinde dubur-i salat tabiri geçmektedir ki namazın arkasından demektir. Bunun namazdan çıkmazdan az evvel manasına yahut iyice namazdan çıktıktan sonra Manasında olma ihtimali dahilindedir. Namaz mutlak zikredildiği zaman ondan farz kastedilir. Cimrilikten Allah'a sığınmak hadislerde çok geçer. Bundan murat şer'an yahut adeten sarf edilmesi icap eden malı vermemekle yapılan cimriliktir. Cubun korkaklık demektir. Yani bir şeyden korktuğu için onu yapmamak anlamına gelir. Burada kendisinden Allah'a sığınılan korkaklık farz olan cihatı ve harbi yapmaktan, iyiliği emir ve kötülüğü nehyetmekten kaçmak, korkmaktır. Erzelil ömre reddolunmak, çok ihtiyarlayıp zayıflaması ve akıl azalması suretiyle bunayarak adeta çocukluk devrine dönmek anlamına gelir. Dünyanın fitnesinden maksat onun şehvetlerine ve zinetlerine, göz alıcı güzelliklerine kapılarak kendinden geçmek ve niçin yaratıldığını unutmaktır. Allah Teala Hazretleri İnnama envalukum ve evladukum fitne. Mallarınız ve evlatlarınız sizin için bir fitne buyurmuştur diye buyurmuştur. Evet, bu şekilde hadis-i şerifi okumuş olduk. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazdan sonra bu şekilde Allah'a bu kelimelerle sığınırmış. Evet, başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet olun.